Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora krem renginde simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şöyle 2 numara. Şimdi örneğimiz, yeleğimiz 3 parça halinde bakın. Şöyle önleri. Şöyle daha yakından. Arkası 2, 4, 6, 8, 10, 11 örnek. Önleri de 6 örnek değerli izleyicilerim. 6 örnek. 2, 4, 6. Diğer ön parçası da aynı. 6 örnek. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Ara ara zaten modelimi de göreceksiniz. Hemen başlayalım. Şöyle alt ucuna trabzan yaptık. Hemen örneğe geçiyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra böyle yan yana iki tane trabzan örüyorum. İki tane trabzan ördükten sonra bir iki zincir çektim. Şöyle 1,5 trabzan aralıklı 4 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3 4. Şimdi arada 1 2 zincir. Yine aynı yere bakın. Şimdi alt başlama yeri olduğu için şöyle yan yana da yapabiliriz ilk sırasını. Şimdi yine 4 tane trabzan yaptım bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine 1, 2 trabzan aralıklı sık iğne ile tutturdum. Yine 5 tane zincirim var. Yine bakın 2 trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi yine aynı yere 4 tane trabzan örüyorum bakın. 4 trabzandan sonra 1 veya 2 zincir hiç fark etmez. Çekip yine aynı yere ya da yan yana ilk sırasında yapabilirsiniz. İpin teminde katını aldırdım şimdi de. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi yine iki tane zincir çektim bakın. Şöyle 1,5 trabzan aralıklı yan yana. Burası diyelim ki ön bandı. 3-4 tane, kaç tane alt ucunda bırakacaksanız ön bandına da o kadar trabzan yaparsınız. Şimdilik 3 tane yaptık. Hemen 3 zincirle dönelim. Yine önce buradaki 3 tane trabzanı örüyorum bakın.
Sonrasında yine 1 2 zincir çektim. Şimdi burada 4 tane olan trabzanın 1 ikisini bırakıyorum. Üçüncünün alt ucundan, dördüncünün alt ucundan 2 tane trabzan ördüm. 2 tane trabzanımı da bu zincirlerin içine örüyorum. Yine 2 zincirim var. Yine aynı yere 1 2 tane önce trabzan örüyorum. Sonra bu 4 tane trabzanın 1 ikincisinin alt ucundan örüyorum. Toplamda 4'er tane oldu. Şimdi yine 2 tane zincir çektim. Bu 5 zincirin içine sık iğneyle tutturdum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Yine karşıdaki 5 zincirin içine sık iğneyle yine 2 zincir. Bakın 2 tane trabzanımı bırakıyorum. Üçüncünün alt ucundan, dördüncünün alt ucundan ve 2 tane de bu zincirin içine trabzan örüyorum. Şimdi 1 veya 2 zincir, yine aynı yere 2 tane trabzan örüyorum. Sonrasında 1 2, yine 2 zincir ve kenar trabzanı ile sıramı tamamlıyorum. Şu an bir örneğimi bitirdim sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle arkalı önlü bir örneğim bitti. Bu arada siz yeleğimi yakından izleyin. İkinci modelimize de hemen başlayacağız. Zaten iki örnek anlatacaktık. Çok zevkli bir örnek. Ara ara paylaşıyorum. Bakın şimdi kaldığım yerden devam ediyorum yine. İki tane zincir çektim. Yine bakın 1 2'yi bırakıp üçüncünün alt ucundan ve dördüncünün alt ucundan. Önce iki tane, sonra içine iki tane trabzan, toplamda 4 tane oldu bakın. Yine iki zincir, aynı yere önce iki trabzan örüyorum. Sonrasında bu 4 trabzanın 1, tekrar 2. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tam ortasına sık iğneyle tutturdum. Yine 5 zincirim var. Yine karşıya batıyorum. 1, 2, üçüncünün alt ucundan, tekrar dördüncünün de alt ucundan, sonra da 2 tane trabzan, yine 2 zincirim var. Tekrar 2 trabzan. Yine diğer 4 trabzanın alt ucundan ikisini örüyorum. İkisi kalıyor zaten. 2 zincir ve ön bandı olan burada 3 tane trabzanıyla bu sıramı tamamladım. Şimdi 3 tane zincirle döndüm. Yine önce buradaki trabzanlarımı örüyorum. Sonra 2 zincir. Yine bakın aynı devam ediyorum. 1 2'yi bırakıyorum. Üçüncünün alt ucundan ve dördüncünün.
Sonrasında 2 zincir çekmiştim. Onun içine 2 tane trabzanımı doldurdum. Bir yanını örmüş oldum. Yine 2 zincir. Şimdi diğer yan tarafı için önce 2 trabzan, sonrasında diğer 2 tane de trabzanımı bu şekilde örüyorum. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Şurayı 5 zincirin ucunu tutturdum. Şimdi tekrar 5 zincir. Yine karşıya batıyorum. Yine 2 zincir ve devam ediyorum. Bakın 2'yi bırakıp üçüncünün alt ucundan, dördüncünün alt ucundan ve 1 2. Yine 1 veya 2 zincir, tekrar 2 trabzan, yine diğer alt ucundan 1 2. 2 tane de zincir çektim ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Sonra da yeleğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın şöyle gri gibi rengimiz var. Böyle hava rengi. Çok da güzel durdu. Bu simsiz angora. Bu simli angora. Nasıl ipiniz varsa veya seviyorsanız o ipten de kullanabilirsiniz. Genelde angora ile örüyorum ben. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz renklerden, iplerden yaparsınız. Harika bir yelek. Bu büyüklükte yaparsanız 3 bobin yetmeyebilir değerli izleyicilerim bazen. 3,5 bobin falan gider. Şimdi büyüklüğünü de sorarsanız bu 40 beden olabilir veya üstü. Şimdi arası şöyle bakın likralı gibi. Onun için tam beden söyleyemiyorum, yine kol kesiminde de veya bitince de söyleriz. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.